Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında çok beğeneceğiniz beşamel soslu harika bir ıspanak yemeği hazırladım. Umarım bu lezzetli tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ, iki tane küp küp doğranmış kuru soğan ve iki diş sarımsağı alıp soğanları birkaç dakika güzelce kavurdum. Yarım kilo ıspanağımı yıkayıp küçük küçük doğradım. Kavrulan soğanlarımın içerisine ekledim. Kapağını kapatıp ıspanakları pişirmeye bıraktım. Ara ara karıştırdım. Güzelce sulanıp suyunu çekene kadar ıspanaklarımı kavurdum. Baharat olarak bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, tuz, karabiber ve pul biberini ekleyip güzelce karıştırıp bir iki dakika daha kavurduktan sonra ocağın altını kapattım. Ispanaklarımı küçük boy borcam tepsisinin içerisine aldım. Beşamel sosu için bir yemek kaşığı margarini erittim. Üzerine iki yemek kaşığı unu ilave edip unun kokusu çıkana kadar üç dört dakika güzelce kavurdum. Kokusu çıkan unun üzerine iki su bardağı soğuk sütü ilave edip koyulaşana kadar sürekli karıştırdım. Kaynamaya başlayan beşamel sosun içerisine bir çay kaşığı tuz, biraz da karabiber ekleyip şöyle bir karıştırıp ocağımın altını kapattım. Beşamelin tamamını ıspanağın üzerine döküp her tarafına kaşıkla yaydım.
Fırınım yüz seksen derecede ısınıyor arkadaşlar. Üzerine dökmek için kaşar peyniri rendeledim. Her tarafını kaşar peyniriyle kapladım. Birkaç parça da tereyağı atıp üzerine fırına gönderdim. Kaşarlar eriyip kızarana kadar yemeğimi pişirdim. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Fırından aldım. Çok lezzetli, harika bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen şöyle servis tabağına alıp yakından da göstermek istiyorum. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir sonraki videolarda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.